Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Hamudiddin Yoldaş'tan flash açıklama. İki ülke arasındaki krizi Türkiye çözebilir. Değerli izleyenler, Türkiye, Afganistan, Pakistan arasında yapılan üçlü zirvelerin devam etmesinin önemini işaret eden, iki kardeş ülkenin düşmanlaşması, birbiriyle kanlı bıçaklı olması ileride daha büyük sorunlara sebep olabilir. Daha yeniyken Türkiye gibi ülkelerin araya girmesiyle bir nebze olsun düzelebilir yorumunda bulundu. Yoldaş, Güney Asya Stratejiler Araştırmalar Merkezi'nce çevrim içi düzenlenen Afganistan'da Güç Savaşları ve Barış konulu etkinliğe katıldı. Ülkesinde uzun zamandır kaos ve huzursuzluk ortamının sürdürüldüğünü kaydeden Yoldaş, Afganistan'da öncelikle etnik ve dini unsurları göz önünde bulundurarak bunlara bir çözüm yolu bularak yola çıkmamız lazım. Bu sorunları çözmeden hiçbir zaman başarıya ulaşamayız dedi. Yoldaş, Afganistan'da yolsuzluk, fakirlik ve eğitim düzeyinin düşüklüğü gibi önemli sorunlar bulunduğunu ve bu durumun ülkedeki sosyal sorunların artmasına sebep olduğunu vurguladı. Afganistan'daki iç siyasi güç dengeleri arasındaki mücadelelerde bu etkenlerin önemli rol oynadığını aktaran Yoldaş, ülkesinde kutuya sıkışmış bir hükümet olduğunu vurguladı.